Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere bence oyunun en güçlü birim türü olan kuşatma yani mühendislikten bahsedeceğim. Neredeyse mühendislik çıktığından beri oynuyorum ve belki de Türkiye'deki ilk mühendis oynayan kişi ya da kişilerdenim. Beni bir süredir takip edenler bilir ki bu hesabım benim hatalarla dolu bir hesabım. Bu hesap VIP 10 iken T5 açmış bir hesap. Cevherleri sağa sola savrulmuş, boş boş harcanmış, yapılabilecek bütün hatalar yapılmış bir hesap. Zaten bu hesaptan dolayı ben YouTube'da bir kanal açmak istedim. Ardından ben Skipo ve Liu Che oynuyordum. Tabii ekipmanlarım bu şekilde değildi. Şu aksesuarlarım yoktu, silahım yoktu. Mavi, mor ekipmanlarla Skipo, Liu Che oynuyordum. Güzel rapor alamıyordum. Sonra Margaret'ı ve Cordoba'yı tanıdım. Detaylarına baktım, inceledim ve onlara başladım. Şu anda Gajahmada ve Margaret öndeki komutanlarım olacak şekilde iki tane mühendislik kıtasına sahibim. Evet, bu ekipmanlar kötü görünüyor fakat arkadaşlar çok daha kötü hallerdeyken ekranda gördüğünüz gibi Margaret'la ilk başladığımda çok güzel raporlar almaya başladım ve bu raporları kaydettim. Bana çok fazla mühendislik sakın yapma hesabını mahvedersin demişlerdi. Ben onları dinlemedim çünkü güveniyordum. İyi de araştırmıştım ve mor ekipmanlarla aldığım ilk rapor buydu arkadaşlar. Yani ben onu Skipo ile ve Liu Che ile asla alamıyordum sarı ekipmanlar olmasına rağmen. Ardından bu şekilde raporlar almaya başladım ve oynanışımı güzelleştirmeye, iyileştirmeye başladım. Mesela 62'ye 319'luk raporun içerisine girersek Cordoba'm full bile değil arkadaşlar. 5511. Zaten hatalarla dolu bir hesap olduğu için sarı kafa bulmak çok zordu. VIP seviyem çok düşüktü. Sonra VIP 13'e kadar hesabı getirdim. Şu anda da VIP 15 olmak üzereyim. Yani buna rağmen ve mor ekipmanlara rağmen ben bu şekilde raporlar alabiliyordum. Sonra komutan takas etkinliği geldi ve Margaret'tan daha iyi bir seçenek olan Cordoba'ya geçiş yaptım. Ve Margaret'tan daha iyi bir seçenek olan Gajahmada'ya geçiş yaptım. Gajahmada Cordoba ikilisiyle oyunuma devam ettim. Yine ilk zamanlarda sadece Gajahmada full olacak şekilde 5-5-1-5 şeklinde oyunuma devam ettim. Ve zamanla ekipmanlarımı da geliştirmeye devam ettim. Ve asla mor ekipmanlarımı bozmadım arkadaşlar. Ardından bu şekilde raporlarımızı katlaya katlaya götürdük ve mühendislik nasıl oynanır, nedir, ne değildir öğrenmiş olduk. Ve artık bu bilgi birikimini güzel bir şekilde sizlere paylaşmak istiyorum. Öncelikle daha önce birçoğunuz arkadaşlar muhtemelen mühendislik komutanlarının özelliklerini bile okumamıştır. Bugün sizlere mühendislik komutanlarının absürt özelliklerini, becerilerini, avantajlarını ve zararlarını göstereceğim. Buradaki 4 komutanı kullanmayı düşünmüyorum. Stephen'ı ben açamadım. Bir etkinlik vardı. Kral tacı vardı. Onu bağışlamayı unuttum ve Stephen'ı açamadım. Eğer Stephen'ı açmış olsaydım muhtemelen Stephen'ı kullanıyor olurdum. Fakat Stephen'ı açamadığım için Margaret'ı ve Babür'ü fullledim. Margaret'ı da birkaç gün önce fullledim. Fakat şu 3 komutanı şimdilik kullanmayı düşünmüyorum. Bu alan hasarı vuran bir komutan. Mühendislik kıtasında alan hasarı çok avantajlı. Biraz sonra nedeninden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar gelelim absürt bonuslara.
Mesela Gajahmada'da %40'lık bir sağlık bonusu var. Ardından %25'lik bir saldırı bonusu var. Burada %25'lik daha çok menzilli normal hasarımız mevcut. Her saldırı başlattığında %10 ihtimalle hafif yaralı birimlerin bir kısmını çok iyileştirir. Fazladan menzilli darbe hasarı verir. Yani siz birisine saldırırken Gajahmada arkadaşlar can yeniliyor. Biraz sonra savaşırken bunu göstereceğim. Kanyonda savaşacağız. Cordoba'nın ise ana yeteneği 3 taneye kadar düşman kıtasına arkadaşlar 2400'lük bir hasar vuruyor. Siz mühendislik oynarken kıtanız rakipten tam hasar almazken siz tam hasar verebiliyorsunuz. Böyle bir avantaj var. Ve bununla beraber siz eğer canı az birisine vurduğunuzda bazen mühendislikte arkadaşlar 30 hasar yiyorsunuz. Siz hasar vuruyorsunuz, 30 hasar, 90 hasar, 100 hasar gibi minimal hasarlar yiyorsunuz. 300 hasar gibi hasarlar yiyorsunuz. Ekleme yapalım. Mühendislik otomatik hedef belirliyor. Fakat siz elinizle canı sarı ya da kırmızı olan rakipleri hedeflerseniz daha az hasar alıyorsunuz. Alana skill attığınız için daha pozitif raporlar toplayabiliyorsunuz. En son KVK'da ben Gajahmada Cordoba ikilimle birlikte rakibin balinalarına vurdum ve rakibin balinalarını devirdim arkadaşlar. Bunu mühendislik oynayarak yaptım. Yani mühendisliğin böyle bir absürt gücü var. Nedenini biraz sonra Margaret'ta göreceksiniz. Yine burada kendi bonusları var. Bunlar değil benim bahsetmek istediğim şeyler. Burada Babür'ün %30 sağlık, %40 savunma bonusu mevcut arkadaşlar. %10 ihtimalle 3 saniye boyunca savunma ya da verilen hasarı %5 arttırır kazancı mevcut. Fakat %30 sağlık her türlü sizin elinizde olan bir şey. Yani çoğu meta komutanda bu tarz bonuslar, yüksek bonuslar yok. Geldik Margaret'a. Margaret normal hasar bonusu destekleyen bir komutanımız. Saldırı intikal hasar bonuslarımız var. Menzilli beceri hasarı bonusumuz var. Bakın Babür'ün vuruşunu destekleyecek bir komutan Margaret. Ve ardından arkadaşlar burada %10 ihtimalle hedefin savunmasını 3 saniye boyunca %40 düşürür gibi bir bonus mevcut. Şimdi şöyle düşünün. Bir balinaya ben iki kıtamla, mühendislik kıtamla vurduğum zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O balina ne durumda olursa olsun yamuluyor. Diyeceksiniz ki böyle bir şey olamaz. Bakalım olabilir mi? Evet, bu rakibin balinalarından birisi arkadaşlar. Ben 3.5K ağır yaralı almışken o 14.1'lik bir ağır yaralı almış. Burada da yine rakibin balinalarından birisi var. Çok fazla bir fark yok ama 1K'lık bir fark atmışız. Yine biraz önce bahsettiğim rakibin balinalarından biri 10K'lık bir fark atmışız. Bu 17 milyar leş puanına sahip 100 milyon gücünde bir oyuncu arkadaşlar. Bu oyuncudan da yine pozitif rapor almışız. Yine rakibin balinası ve yine biz pozitif durumdayız. Çok büyük bir değer değil tabi ama saldırı süresi az olduğu için böyle değerlerimiz küçük kalmış. Bu oyuncuyla da pozitif raporlarım vardı fakat şu an bulamadım.
Peki mühendislik bunu nasıl yapıyor? Hemen bir barbar topluluğunda göstermeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Buradaki bir barbara vuracağız. Bakalım böyle ekipmanlı, böyle teçhizatlı bir piyade kıtası ne kadar hasar yiyor bir görelim. Vurmaya başladık. Kaç yiyoruz? 103, 206, 160 gibi hasarlar yiyoruz. Tamam, çıkalım artık, geriye doğru çekilelim. Şimdi aynısını Gajahmada ile yapacağız. Gajahmada'mız vurmaya başlayacak. Bakalım kaç hasar yiyeceğiz. Evet, 91, 90. Gördüğünüz gibi o 200 hasarları asla çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi Gajahmada bir alan hasarı da vuracak. Onu da görün. Bir alan hasarı vuracak. Ve gördüğünüz gibi çevreye güzel hasarlar verdik. Şimdi geldik kanyona. Benden güçlü bir hesap seçtim. Kıtaları görüyorsunuz. Puan olarak da benden yüksek. Mücadele dedim. Savaşı atlamayacağız. İzleyeceğiz savaşı. Benim dizilişim bu şekilde. Şimdi Gajahmada'ya odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Gajahmada 384 hasar yiyor. Bakın görüyorsunuz. 380, 319 gibi hasarlar yiyor. Ve Gajahmada hasar yerken canını da doldurmaya başlıyor. Fakat burada tetiklenmedi ya da göremiyoruz. Evet, bir can doldurma geldi. Bunu alan içerisinde şans faktörüne de bağlı olarak sürekli olarak yaptığınızı düşünün. Ek olarak Gajahmada'yı burada yönlendirebiliyor olsam direkt buradaki sarı komutana vururum. Çünkü az hasar alacaktır Gajahmada ki şu anda sarı komutana vuruyor galiba. Evet, gördüğünüz gibi 1K'lık bir hasar yeniledi Gajahmada orada. Şu anda rakibim benden daha etkin, daha baskın görünüyor. Fakat bu durumu mühendislik kıtaları değiştirecek arkadaşlar. Çünkü mühendislik kıtaları gerçekten çok güçlü kıtalar ve kanyonda ya da açık alanda piyade kıtalarımdan çok daha fazla kill puanı topluyorlar arkadaşlar. Gajahmada sürekli olarak canını yenilediği için de alanda çok fazla kalabiliyor. Alanda çok fazla kalması demek Gajahmada için harika bir avantaj. Çünkü hafif yaralı aldığınız askerleri sadece şehrinize dönerek derken kazandık. Şehrinize dönerek yenileyebiliyorsunuz. Fakat Gajahmada bunu orada kendi kendine yapıyor. Gördüğünüz gibi 4300'lük bir yenileme var. Aynı şekilde Margaret'ta da bir yenileme var arkadaşlar. Yani bu iki komutan alanda kalma konusunda çok avantajlı ve çok iyi durumdalar. Gajahmada ise toplam en çok hasarı veren leş sayısını alan komutanımız olmuş. Yeni bir savaş yapalım. Sayı puan olarak biraz öndeyiz ama ne olur bilmiyorum. Girip bir bakalım. Bu sefer Skipo'yu önde karşılayabilecek komutanlar mevcut. Güzel komutanlar var. Yine mühendisliğe odaklanıyoruz arkadaşlar. Mühendislik 440 hasar yiyor. Gajahmada bakın 1K can yeniledi. Şaka gibi oranlar ve orantılar bunlar. Yani açık alanda mühendislik sabit bol savaşlarında durabiliyor arkadaşlar. Ve direkt Margaret'a bir saldırı geldi. İki tane komutandan ve en sevmediğim şu Okçu komutan direkt olarak buraya yapıştı. Bu biraz kötü oldu bizim için ama yapacak bir şey yok. Zaten test ediyoruz, deniyoruz. Evet, paramparça olduk çünkü ön tarafta çok iyi komutanlarımız yok. Ama dediğim gibi burada gördüğümüz gibi mühendislik komutanları açık alanda canlarını yenileyerek alanda daha fazla kalıyorlar arkadaşlar. Eğer bu konuyu temize çekmek istersek mühendislik komutanları sabit bol savaşlarında çok iş yapıyor arkadaşlar. Rastgele bir savaş alanına girdim. Bakın şimdi burada bir bol bastırması var. Buradaki mühendislikler kaçacaktır çünkü bol bastırmaya başladı. Eğer ki siz mühendislik oynuyorsanız ve böyle önde kalırsanız arkadaşlar sizi yerler. O yüzden yapacağınız savaşlardaki bu arkadaş kim bilir nasıl, bakar mısınız, nasıl gidiyor, nasıl eriyor. O yüzden mühendisliğin en büyük ihtiyacı arkadaşlar eşit ve sabit bir bol savaşıdır. Yani bir alan içerisinde şu an gördüğünüz gibi değil de sürekli olarak şu alanda bir savaş oluyorsa, burada bir savaş dönüyorsa siz şuraya ya da buraya kuracağınız bir mühendislik kıtasıyla çok güzel raporlar toplayabilirsiniz. Ama bol sürekli yürüyorsa mühendislik maalesef hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Mesela şu anda rakip burayı bastırmış durumda. Ne yaparsınız? Şehirden çıkıp vurursunuz, öfke doldurur, skill atarsınız, kaçarsınız. Bunu mühendislikle yapamazsınız. Bu nedenden dolayı iyi ki piyade de yapmışım diyorum. Çünkü gerçekten bazen mühendisliği oynayacak alan bulamıyorsunuz. Yani sadece mühendislik oynamak size büyük avantajlar sağlamayacaktır. Çünkü şu anda burada olduğunuzu düşünseniz arkadaşlar, mühendisliği nereye kuracaksınız? Hadi buraya kurdum diyelim. Bakın buraya kuruldum. Buraya kurdum. Vurmaya başlıyorum. Vurdum. Bu alana vurmaya bakın bakın bakın. Geri çekilmeler başladı. Çünkü bu taraftan bir destek gelmeye başladı. Kaldırdım kıtamı, mühendisliğimi. Gittim bu sefer buraya kurdum diyelim. Umarım mouse'um görünüyordur bu arada. Mouse'um görünüyor. Tam buraya kurdum diyelim. Bakın bu sefer burası geri çekildi. Şimdi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın buraya birisi hatta mühendislik kurdu bile. Bu mühendislik başlayacaktır burada vurmaya. Ama bu tarafta bir geri çekilme olduğu için bu mühendisliği direkt olarak vuracaklar. Sonra ne olacak? Bu alt taraftaki bol geriye doğru çekilecek. Bol bu tarafta toplanacak. Çok büyük ihtimalle burada bir direnç yapılacak ki görüyorsunuz bakın ne desem oluyor. Direkt olarak ben burada olsam buraya mühendislik kıtamı koyardım ve beklerdim. Şimdi bakın rakibin bolu toplandı. Ne desem olmaya başladı. Mühendislik paramparça oldu orada. Bakın bu mühendisliği yediler. Bakın ne oldu? Oraya doğru toplandı. Burada bir direnç var. Şimdi buradaki direnci kullanarak bu bollar tekrardan çarpışacaktır. Mühendislik oynuyorsanız evet şimdi avantajlı durumdasınız ama biraz önce neredeyse 2 dakika, 3 dakika ya da daha fazla sürelerde avantajlı durumda değildiniz ve mühendislik kıtanız hiçbir işe yaramazdı. Buraya mühendislik kıtanızı kurdunuz diyelim. Yine başladınız buraya vurmaya çünkü bollar çarpışmaya başladı. Şimdi rakibin bolu geriye doğru çekilmiş. Burada bir Dikkat dağıtan arkadaş var. Yine bol hareketlenmeye başladı ve yine avantajsızsınız. Yani eşit ve sabit bol savaşlarında, fakat özellikle bu tarz karanlık sunak, antik sunak, bilmem ne sunak 1 saat 2 saatlik savaşlarda mühendislik çok fazla iş yapıyor arkadaşlar. O yüzden mühendisliği oralarda kullanabilirsiniz. Yani sabit bol savaşı olduğu zaman mühendislik harika, 10 numara 5 yıldız bir durum arkadaşlar. Ama sabit bol savaşı yoksa maalesef mühendislik büyük bir acı, ağrılı bir süreç oluyor. Merak ettiğiniz, eksik kalan bilgiler, bir şeyler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.